Evet arkadaşlar, karşınızda Venom. Çok istenmiş, yorumlara baktım. Sürekli kardeşimiz ısrarla yazmış. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin ve istediğiniz süper kahramanları yazın, tamam mı? Karşınızda Venom var. 1000 tane Venom ordusu, 1000 tane T-Rex'e karşı. Şimdi T-Rex'ler daha fazla gibi gözükebilir size ama fazla değil, haberiniz olsun. Çünkü aralarında boşlukları görüyor musunuz? O yüzden fazla gibi gözüküyor. Bakalım bu demir robotlara karşı kara Venomlar, böyle dili uzayan Venomlar neler yapabilecekmiş görelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenen arkadaşlar çok teşekkür ediyorum sizlere. Elinize kolunuza sağlık. Yorum yapmaya, videoyu beğenmeye devam edin arkadaşlar. Bizler de ilerleyen zamanlarda daha çok videolar atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Venomlar çok ağır. T-Rex'ler onlardan daha ağır. Of, Venom bir tane vuruyor. T-Rex bug'a giriyor, gördünüz mü? Aa, takla atıyorlar lan. Aa, çok kötü. Bu ne bir şey? <laughs> Bu nasıl bir şey? Dur bakayım. Oha. T-Rex 3.5 attı. Abo. Yok artık. Abi vallahi billahi var ya. Bak bak. Aha, teke tek vs atıyorlar şu anda. Venom'a helal olsun. 3 tane T-Rex'i birden kovalıyor. Evet, büyük bir ordumuz burada. Venom'lardan kayıplar var yerlerde görüyorum arkadaşlar. Ama T-Rex'lerde hala kayıplarımız yok. T-Rex'lerin hepsi hala hayatta duruyor. Vay be. Mükemmel T-Rex'lerimiz. Evet, Venom'a yanlış yapıyorlar. Arkadan bir kontratak geliyor. Evet, gördüğünüz gibi o yıktılar. 4 tane mi 3 tane T-Rex bir tane Venom'a saldırınca Venom daha fazla dayanamadı bu haşin vuruşa. Evet, şu anda 3 vs tek atıyorlar. Vallahi ben de hiç bilmiyorum. Şu an Venom mu kazanır, T-Rex mi kazanır arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Hani daha önceden maçı ayarlıyormuşum gibi olmasın. Yani ayarlama falan yok zaten, güçlerine müdahale etmiyoruz. Abi çok pis vuruyor lan Venom. Venom şu anda 4 tane T-Rex'e karşı tek başına şu an üzerlerine üzerlerine oynuyor. Venomlar çok pis oynuyor arkadaşlar. Abi çok pis oyun çeviriyorlar burada. Oo. Venomlar T-Rex'leri yatırmaya başlamış bile. Abi yazık be. Şu T-Rex'e bak be. Ne kadar tatlı duruyor değil mi? Yazık. Mefta olmuş. Evet, burada Venomlar. Abi bir tane Venom'a karşı <laughs> en az 10 tane T-Rex var burada. Abi ortaya aldılar. Bakalım bu Venomcuk kaç saniye dayanabiliyormuş? Kaç saniye direnebilecek? T-Rex'ler yedi bitirdi lan. T-Rex'ler ısırdı. Koca bir ısırık aldılar. Evet, burada kargaşa devam ediyor. Buradaki Venomlar neden saldırmıyor? Ha, şeyden dolayı. T-Rex'ler bayıldı ya arkadaşlar. T-Rex'lerin üzerinden geçemiyorlar. Yürüyemiyorlar üzerlerinden. Ve kenarlardan kenarlardan gidiyorlar. Helal olsun. Haydi bakalım, Venomlar coşturuyorlar.
Abi çok biz dalıyorlar ha. Vallahi billahi. T-Rex'lerin içinden geçtiler. Bu oyunda Venom'lar da T-Rex'ler de aşırı güçlü. Abi resmen şamaroğlanına çevirdiler T-Rex'leri. Evet, T-Rex'ler ayvayı yedi. Şu an teke tek kaldılar diyecektim. İzlemeye gerek kalmadı. Evet, T-Rex'in boynunun üzerinden geçti. Şu anda bir tane T-Rex'i gözüne kestirdim Venom. Gidiyor bakalım. Ah be, onu da bitirdiler. Arkadaşlar. Evet, T-Rex sayısı da Venom sayısı da çok azaldı. Oo, Venom sayısı çok yüksekmiş. Şuna bakın. T-Rex'lerin, bayılan T-Rex'lerin arasından geçiyor. Mükemmel. Of diyorum be. Nasıl taklattırıyor, baka sokuyor. Yazık oldu, yazık. Vallahi yazık. Oha ortada. Evet arkadaşlar, sıkıntı büyük. Son bir tane T-Rex. Sonuncu T-Rex. Bakıyoruz ve o da bayıldı. Sonuncu değilmiş galiba. Evet, orada bir sürü T-Rex ordusu var. Venom'u ortaya aldılar, bitirdiler. Ve şu anda bir tane Venom'a saldırıyorlar. Venom'ların kankaları gelecek. Hadi T-Rex'ler, yatırın o Venom'ları da. Evet, yatırdı. Süper. Bir kontratak çektiler. Aga be, yatır be. Vallahi billahi. Şuna bak, Venom'ların sayısına bakın. Venom'lar hala çok sayısal olarak üstün. Olmadı. Şey yaparız. Venom'ların sayısını düşürürüz artık. Ne yapalım? Evet, gördüğünüz gibi karşılaşmayı Venom'lar kazandı. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Venom'ların sayısını biraz düşürelim, olur mu? Haydi bakalım, yeni bir karşılaşmaya geçiyoruz. T-Rex'ler karşılaşma başlasın diye çok uğraşıyorlar. Şuna bakın. Can çekişiyorlar resmen. Hadi başlat başlat maçı der gibi. Biz de başlatacağız ama Venom'ların sayısını düşürdüm arkadaşlar bu sefer. Bakalım, Venom'ların sayısı şu anda 280 oldu. T-Rex'lerin sayısı da 500 yaptım. Hadi bakalım, karşılaşmaya başlatıyorum. Şimdi 1000 vs 1000'de denedik. T-Rex'ler mefta oldu. Ama bu sefer Venom'ların sayısını düşürdük. Bakalım kimler mefta olacak, kimler hayatta kalıyor. Bu arada iki arkadaşımıza daha söz verdim. Videolarını hazırladım arkadaşlar. Onları da peş peşe yayınlayacağız ama bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Söz veriyorum, günde 2-3 video gelecek. Ama dediğim gibi videolarımız 1000'i geçmesi yeterli arkadaşlar. 1000'i geçtiği anda ben günde 2 video atmaya başlıyorum. Ama 1000'den aşağı olunca maalesef günde bir video atmak zorunda kalıyoruz. Çünkü izlenmemesi kötü bir şey tabii ki de. O T-Rex takla atıyor. Evet. Şu an teke tek maçı izleyelim bir bakalım. Böyle. Evet, T-Rex güzel bug'a giriyor. Bir önceki karşılaşmada takla atıyorlardı. Şimdi neden atmıyor diyecektim ki taklayı vurmaya başladılar. Aga, burada teke tek VS'de maç bitmez. Biz şöyle kalabalığa doğru dalalım. Evet, bu sefer Venom'lar mefta olmaya başladı. T-Rex'ler bir kontratak çekmeye başladı.
Şuraya bir bakacağım arkadaşlar, merak ettim. Aa, tam da <laughs> Venom'a doğru gidiyorduk ki. Venom işi bitirmiş çoktan. Bu nereden geliyor? Aa, o Venom da oradaki T-Rex'i bitirmiş. Evet, şu anda Venom'lar düşmeye başladı. Abi Venom'lar ama yarmış şurayı yine bakın. T-Rex'leri ortadan ikiye bölmeyi başarıyorlar. Çok iyi başarıyorlar hem de. Şuraya geçeceğim çünkü kalabalık oldukları için hızlı hızlı T-Rex'leri yatırmaya başladılar. Bakın çatır çutur T-Rex'lerin içinden geçiyorlar. Abi yani yapma böyle. Rex sen güçlü karaktersin. Niye böyle oldu? Bak şu anda 10 tane robot T-Rex'ler arkadaşlar. Ha, bu arada normal T-Rex isterseniz istiyorsunuz ama maalesef ki baktım arkadaşlar bulamadım. Normal T-Rex'leri getiremiyoruz. Ama onun yerine robot T-Rex'lerle takılacağız bir süre. Bakalım şu anda of. Şu anda kaç kişi? Ay nasıl parçaladı. Abo, Venom'ların içinden geçtiler. Venom'lara mükemmel bir kontratak pataklıyorlar yani Venom'ları resmen. Evet. Demir gibi, testere gibi dişleriyle Venom'lar iş başında. Mükemmel. Evet. T-Rex'ler tek tek lokma lokma gibi yutmaya başladılar bunları. Şu anda iki tane Venom var. Bakalım bunlara ne yapacaklar? Abi hiçbir şey yapamazlar. Şansları yok çünkü. Evet, bu sefer de T-Rex'ler kazandı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi bakalım bir sonraki karşılaşmada görüşmek üzere. Bugün arkadaşlar 16.00'da video gelebilir. Haberiniz olsun, tamam mı? Hadi bakalım.